Merhaba, Logo WMS 1.70 versiyonunda yapılan iyileştirme ile sayım sonrası fark fişi oluşturulurken eşit stoklar içinde statü değişikliği yapılması sağlanmıştır. Aslında mevcut sayım süreçlerinizi direkt etkileyecek bir geliştirme değil, WMS'te sayımlarınızı tamamladığınızda bu ekranda detaylı olarak karşılaştırıyor. Son olarak mevcut stoktan farklı miktarda sayılan malzemelerinizi sayım eksiği ve sayım fazlası fişi olarak oluşturuyorsunuz. Bu aşamada sayım eksiği ve sayım fazlası işlemi yapılan her satır için VM Count Trans tablosunda sayım statüleri sıfırdan 1'e çekiliyor. Fakat stok ve sayım miktarları aynı olan satırlar için bu statü sıfırda kalıyordu. Aynı gün içerisinde birden fazla sayım fişi oluşturduğunuzda mevcut stok miktarıyla eşit sayılan malzemeler de listelerde gelmeye devam ediyordu. Sayım karşılaştırmada karışıklık olmaması adına sadece VM Count Trans tablosundaki sıfır olan statüleri 1'e çekmek için küçük bir ekleme yapıldı. Bunu şöyle göstereyim. Bir sayım fişi oluşturdum mobil uygulamada. 4 tane malzeme saydım buna. Bu malzemelerden en baştan filtreleyelim. Yedek depomda sayımımı Serkan kullanıcısıyla yaptım. 29 Ocak tarihli sayımlarımı listeliyorum. Sayım sonuç kısmında sayılanlar, sayılmayanlar şeklinde genel bir sayım bilgilendirmesi geldi. İleri dediğimde sayılanlarda 4 malzeme yazıyordu. Burada 4 malzememi görüyorum. Saymış olduğum 4 malzemeden 3 tanesinde sayım ve stoklarda farklar var. Bunlar için sayım eksiği, sayım fazlası fişleri oluşturmam gerekiyor. Her birinde sayımda miktar fazla olduğu için sayım fazlası oluşturacağım. En altta 2 kodlu bir malzemem var. Bu malzemede bu adreste 9 adet stokta varmış. 9 tane de ben sayım ile saymışım. Yani eşit bir sayım yapmışım burada. İleri dediğimde depo sayım farkı ekranına geliyorum. Burada biraz veri tabanı bilgisine girmem gerekiyor. Geldim. VM Count Trans tablosunda saymış olduğum 4 malzemenin statüsünün 0 olduğunu görüyorsunuz. Şimdi burada sayım eksiği olan sadece sayılan malzemeleri dikkate al dediğimde hiçbir malzeme gelmedi. Sayım fazlasına geldiğimde saymış olduğum 4 satırdan 3'ü için stok farkları geldi. Depo sayım fark fişi oluştur tuşuna basıyorum. Şimdi WMS stokları bu bilgiler doğrultusunda güncellenmiş oldu. Tamam dediğimde Tekrar VM Count Trans'a select çektiğimde bu 3 tane malzeme için statüs alanının sıfırdan 1'e döndüğünü görüyorum. Şimdi ben bu depoda yeni bir sayım yapsaydım burada statüsü sıfırda kalan malzeme ekranda tekrar listelenecekti. Çünkü herhangi bir hareket yok. Bunu saymışım. Sayım eşit olduğu için herhangi bir fiş oluşturmamışım. Burada yine bir fiş oluşturmuyoruz ama sadece statüsünü 1'e çekmek için bir seçenek ekledik. Eşit sayım seçeneği. Buradan geliyorum yine dördüncü aşamada depo sayım farkında eşit sayımı seçiyorum. Depo sayım fark fişi oluştur butonuna yine tıklamam gerekiyor ama bu sadece statüyü çekiyor. Herhangi bir fiş oluşturmuyor. Stoklar eşit olduğu için. Tıklamadan tekrar buradaki statüsün 0 olduğunu görelim. Statüsüm en alttaki malzememde 0. Depo sayım fark fişi oluştur dedim. İşlem başarılı. Burada herhangi bir fark fişi oluşturmamasına rağmen statüsü 1'e çekildi. Aynı gün içerisinde yapılan bölge bölge sayılan farklı sayımların eşit stoklarının ekranda listelenmemesi için bu düzenleme yapıldı. Eğer tek bir sayım yapıyorsanız eşit sayımları için statüsü 1'e çekmenize gerek yok. Eski düzenle devam edebilirsiniz. Şurada genel bir select çekeyim yine. Bakın burada eski sayımlarımdan statüsü 1'e çekilmeyen kayıtlarım var. Sıfırda kalan eşit miktarda olan kayıtlarım var. Fakat bölge bölge saydıysanız bir bölgeyi eşitledikten sonra özellikle o bölgede saymış olduğunuz eşit stoklu malzemeden çıkış yaptıysanız bu sayım detay ekranında tekrar listelendiğinde hem kafa karışıklığına sebebiyet veriyor hem eşit olan stok hareket gördüğü için stok eşitliği bozulmuş oluyor ve bir sonraki fark fişine dahil olmuş oluyor. Bunun gözden kaçmaması için bu şekilde bir düzenleme yapılmıştır.